Ve geldik dört yüz.
İyi misin abi ya?
Geldik dört yüz puanlık son oyuna. Bu oyunu hanımlar oynuyor. Finalin kaderini onlar belirliyor. Gürol ve Osman. Bu oyunu kazanmaktan başka çareniz yok.
Yok.
Doğru.
Aksi bütün durumlarda, yani hem Çağatay'ın ya da Enes'in kazanması durumunda karşılıklı el ele finale gidecekler. Çağatay, arkadan Naz'ın bazı konularda gerçeği yansıtmadığını söyledi.
Evet abi. Kesinlikle evet.
Uyduruyor mu?
Ya uydurmuyor da tam hatırlamıyor diyelim.
Bak.
Yalan söylemez çünkü. Yalan konuşmaz.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
<laughs> Çok iyiydi.
Çok doğru.
Güzel tornistan.
Ha geri vitese mi taktın abi?
Boş ver, devam et. Yok be aman, araba, kendi makam aracımı denedim. Güzel. Bahsettiğiniz gibi geri vites şeyi varmış, teşekkür ederim. Evet.
Geri vites değil. So- söylediğimin arkasındayım.
Neymiş acaba İlker Bey?
Ben yalan demedim.
Tamam.
Doğrusunu sorsanız.
Bir tanesini söyleyebilirim.
Aha.
Dedi ya işte sen hatta şey dedin ya. Ne dedin?
Unuttu. Kaynadı şu anda.
Şey dedin ya abi.
Araya gireceğim. Şu WhatsApp muhabbetini bir çözmemiz gerekiyor önce. Çağatay o konuyu anlatması lazım abi.
Ya WhatsApp şimdi e, çevremizde tabii ki arkadaşlarımız çok e, fazla.
Abi bu sorudaki amaç art niyetli değil kesinlikle.
Farklı şeylerden dolayı.
Yanlış anlaşılmasın. Ee, olay tamamen şu. Kötü örnek. Bugün Çağatay'ı gören bayan arkadaşlar akşam hemen ver bakayım şu telefonu, sizde grup var mı?
Hayır niye?
Olayına yönelebilir yani. Hani onun önüne geçmek adına
Ya şimdi o
O
bir açıklama.
senin...
sandalyede bir şey var.
Şimdi bu otoriteyle alakalı bir durum abi. Bakma diyeceksin, bakmayacak.
Aa, aa.
Oo. Bakma dediğinde hala bakıyorsa bu kadar basit.
Görüyor musun?
Beklenen performans bu.
Yani.
Akşam o telefon karıştırılacak.
Anladın mı?
Oo! Çok iyi.
Tabii. Şimdi ben kılıbık bir adam değilim abiciğim. Bunu nasıl açıklayacağımı söyleyeyim. Kılıbıklık eğer karşındaki insanı hoş görmekse.
Bir dakika, bir dakika dur. Ee, kameraya bak, alttan da müzik dayayın.
Evet.
Ayağımı kalkayım oturayım mı abi?
Ne, ne istiyorsan dükkan senin.
Kameraya doğru mu yaklaşayım?
Evet. Eğer kılıbıklık gir.
Eğer kılıbıklık karşındaki insanı hoş görmekse, o üzülmesin diye bazen susmaksa, evet ben kılıbığım.
Ya poz ya.
Hayır, ben kılıbığım.
Bir saniye. Haftada bir gün halı saha maçına gidiyorum. Haftada bir gün arkadaşlarımla görüşüyorum. İstediğim zaman dışarı çıkabiliyorum. Ukrayna'ya gidebiliyorum iş için. İş için, gerçekten iş için. Gerçek, vallahi billahi iş için.
Bu adam kılıbık değil. Hakkı yeniyor şu an.
İş için. Heh, şimdi bunları yapan kaç tane kılıbık gördünüz siz?
Ya ben istemeseydim gidemezdi.
Maça gidebilir mi diye sordunuz.
Evet.
Evet dedi. Arkadaşların eşlerin hiçbiri müsaade etmedi.
Evet.
Ülke, ülke şart, ülkenin hangi ülke olduğu önemli değil.
Yok, bizi karıştırma.
Karıştırırım. Şu an ok yaydan çıktı abi, bir dakika.
Benim eşim böyle bir şey demedi.
Gürol abi. Dedi.
Yok biz gerçekten çıkamıyoruz abi. Bu adam kılıbık değil yani.
Tamam. Ne, sen, sen ne diyorsan o mu olur?
Tabii ki. Ben istediğimi yaptırırım abi.
Hayır, tam tersi. Ben istediğim için gidebildi.
Evet.
Ben istemeseydim gidemezdi.
Konuşuyor oradan, eyvah.
Geliyor.
Sus.
Ses gelmiyor ama bir şey var.
Eyvah yok oğlum, sen de bir bire takıyorsun, bir R'ye takıyorsun, anlamadım.
Hayır, düşünüyorum şu an yanlış bir şey mi söyledim diye ama <laughs> söylemedim.
Peki. Peki ne yaparsan çok kızar?
Ondan gizli iş yapmamdan.
Yapmazsın.
Yapmama da çok kızar diyebilirim.
Yapar mısın?
Yani aslında benim kimseden gizli iş yapma gibi bir şeyim yok ama haber vermeyi unutuyorum abi.
Ben bir şey demedim Çağatay, zaten şimdi kendin söyledin.
Sohbete kendimi kanalize edebilmek için sanki sen bana bir şey söylüyormuşsun gibi kendimi hissediyorum. O yüzden.
Şu anda mavi ekrana düştüm ben.
Evet.
Peki Gürol, sen ne söylememen gerekir ya da ne yapmaman gerekir Seda'nın yanında?
Çok aşırı yüksek tonda konuşma, yani kavga değil de e, kendini doğru ifade etmeye yönelik e, baskılayıcı konuşma diyebiliriz.
Bir evin içerisinde dediğim gibi kapı kapandıktan sonra her taraftan rüzgar eser, en sonunda da deniz durulur.
Durulur.
Hayat böyle akıyor, gidiyor.
Böyle. Aynen.
Hepinizin evinden huzur ve mutluluk hiç eksik olmasın diye bağlayayım.
Amin.
Ha.
Abi Çağatay'ın olayı çok kısa daha özetleyeceğim. Söylemek istediği şeyi ben şöyle anlıyorum.
Özetleriniz.
Bence bir erkeğin perdeleri falan yıkamaması lazım abi. Özdeş olabilir konuyla alakalı.
Abi makine yıkıyor zaten. Ne alaka ya?
Yo, yardım amaçlı yapılabilir.
Yani makineye de
Özür dilerim.
Hayır.
atmaması lazım.
Affedersin.
Eşin hamiledir vesairedir, hastadır, bilmem nedir yaparsın ama.
Şimdi Osman gibi olmaması lazım. Orası ayrı.
Ya Osman abi çok dış bir örnek şimdi yani.
Yani.
Osman böyle mutlu.
Evet.
Tabii.
Evet. Kim nasıl mutluysa öyle yaşayacak.
Ee, kimsenin kimseye bir şeyi yapıp yapmamasını söylememesi lazım diye düşünüyorum mesela.
Aynen öyle.
Evet.
Yani siz...
Evet, evet, evet.
Osman!
Osman! Buyurun. E, bu masada konuşmadan alkış alan ilk adam.
Evet, evet.
Osman! En güzel huyu ne onun?
En güzel huyu uyuması.
<laughs>
Oo.
Vallahi bayılıyorum.
Uyuması.
Sessiz, sakin.
Peki en pis huyu ne?
Benim suyu. Çok konuşuyor bazen sinirlenince. Acayip konuşuyor.
Kim kimden daha çok özür diliyor?
Ben.
Sen. Neden?
Mecburiyetten.
Ne?
Tabii yani.
Çok güzel mecburiyetle.
Ya bizde de öyle aslında İlker Bey.
Sizlerde durum farklı mı?
Nasıl yani?
Kim daha çok özür diler? Sen mi, Naz mı?
Ben demezsem.
Kim haksızsa o özür diler. Bitti yani.
Yo ben ben daha çok özür diliyorum.
Tamam. Kim genelde daha haksız olur?
Ben ben. Ben daha çok özür diliyorum.
Sen.
Ben.
Gürol, sen. Enes?
Bizde tamamen eşit.
Tamam. Sizin ikinizin Osman'dan farkı yokmuş zaten.
Şöyle ama abi.
Hayır, Osman'ın özür dilemesi için sebep de yok ki.
Nasıl?
Şimdi özür dilemek
Dönüp özür dileyebilir
Hayır
bir hata
yani.
Os Şimdi Osman sürekli, Osman sabah uyanıyor.
yap.
Durup durup özür diliyor adam ya.
Özür dilerim hayatım diye gözünü açıyor. Şimdi adam zaten on, on beş saat
Aynen, günaydın özür dilerim aşkım diyor. Tamam devam et.
Aynen.
çalışıyor.
Evet.
Bir buçuk saat tuvalette kalıyor.
on altı saat abi.
Bir buçuk saat banyoda kalıyor.
Tabii.
Beş saat uyku var.
Uyuyor.
Hanımının en beğendiği şey uyuması. O beş saatte kadın uyuduğunda uyandı, özür dilerim hayatım diye başlıyor.
Bitti.
Aynen.
Eskilerin elli altmış senelik evlilik sırları buradan geliyor bence.
Ya değil mi?
Osman işi biliyor ya.
En güzel ilişki uzak kalan ilişki.
He.
Osman! Osman!
Peki. Ee, sen Buse'ye kaç, kaçmış mı oldun?
Evet, kaçmış oldum.
Ha.
Eşyalarımı topladım, kaçtım.
Nasıl oldu anlatır mısın?
Vallahi bizimkiler istemediler işte. İşte ben dedim.
Tanıştılar mı Buse'yle?
Bir kere tanışır gibi oldular, istemediler. Dedim bak dedim ailem yok. Kabul ediyorsan böyle, etmiyorsan sen bilirsin dedim. Öyle kabul etti.
Al gel bohçanı.
Osman bir sürü erkeğin yapamayacağı şeyi yapmış bu arada. Yani kılıbık kılıbık diyorlar ama evet, haberleri olsun.
Diyorlar ki bütün şakalar bir yana Osman birçok erkeğin yapamayacağı bir şey yaptı. Vallahi bize çok iyi geldiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Peki Enes, sizde kimin borusu ötüyor?
Yani ee, gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum fifty fifty. Yani yüzde yani kesinlikle fifty fifty.
Hadi canım.
Hangi konularda senin borun ötüyor?
Bir, temizlik. İki, ee, yemek.
fifty fifty değil ama bu da söyledikleri doğru.
Yani yemek yemeyi çok seviyorum. En keyif aldığım şeylerden bir tanesi. Ve çeşit yemeği severim. Yani her gün nohut, pilav vesaire vesaire değil de.
Ay Gamze, Allah sabır versin.
Çok. Gerçekten böyle az anlatıyor.
Yani işten gelmeden önce mutlaka ama mutlaka çayım hazırdır. Gece saat kaç olursa olsun. Mutlaka çayımı koyar, beni kırmaz.
Maşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum ona da ayrıca.
Helal olsun.
O bunun kıymetini bildiği için yapıyorum zaten.
Sizin az önce söylediğiniz gibi... Ee,
Dördünüze tekrar mutluluk diliyorum.